Değerli izleyenler, bugün Gönen Canbaz Mahallesi'ndeyiz. Canbaz Mahallesi'nde bir dönüm köyün hemen üstünde bir tarlamız var. Hemen burası yol, bakın. Yolu böyle taşlı bir yolu var. Şimdi yukarıdaki yola bağlanıyor. Tarlamız burası. Şöyle bir gösterelim. Hemen yolun üst kısmında bu taşların üstünde bakın etrafı tahtadan halıyla çevrilmiş. Şimdi tarlanın içine doğru gideceğiz. Köyü gösterelim. Bakın köy de burası. Bakın köy aşağıda kaldı. Hemen köyün üstünde yaklaşık bir 200 metre köyün üst kısmında yürüdük. Yol böyle. Yolu gösterelim. Bakın yol böyle taşlı. Buraya araba gelmez. Yani burada bir 200 metre yürümeniz lazım. Arabayı aşağı bırakıp buradan yürümeniz lazım. Güzel bir manzarası var. Şöyle bir manzarayı gösterelim. Tepeleri, ormanlık alanlar. Gayet güzel, havadar, yüksekte, manzaralı bir yer. Bu şekilde. Evet. Şimdi tarlamızın içine doğru girelim. Yakın çekim alalım. Evet. Gel. Evet. Yavaş. Şöyle yolu gösterelim. Evet, kameraman gel. Evet. Tarlamız burası. Evet, bir dönüm tarlamız bakın. Güzel. Sınırları şu şekilde çevrili. Gösterelim. Şuradaki taşların oraya kadar gidiyor. Buradan dönüyor. Şöyle zemini gösterelim. Bakın. Çok fazla bir meyil yok. Şöyle tatlı bir meyili var. Hemen yolun üst kısmında. Köy aşağıda kalıyor. Köyü gösterelim. Şöyle. Bakın köy aşağıda. Caminin minaresi. Şu karşı manzarayı bir gösterelim. Şöyle. Havadar yüksekte. Evet. Gel abi sen de gel. Evet. Mal sahibiyle beraberiz. Evet, siz tanıyabilir miyiz sizi?
Ben Hayri Aslan.
Hayri Aslan, Canbazlısınız.
Canbaz, evet.
Burada yaşıyorsunuz.
Burada yaşıyorum.
Ne iş yapıyorsunuz?
Ben hayvancılık yapıyorum.
Hayvancılık yapıyormuş burada.
Evet.
Burada doğdunuz, büyüdünüz.
Burada doğduk, evet.
Evet. Bu toprakların size bir hatıraları vardır muhakkak.
Muhakkak tabii canım, babadan kalma, dededen kalma.
Değil mi? Şimdi burayı kaç kişi, kaç hisse satıyor? 3 kişi misiniz?
Ya burası benim kendi üzerime.
Ha, sizin adınıza siz burayı satıyorsunuz.
Benim Evet.
Evet. Burası satılacak. Şimdi burada ne olabilir? Alan adam burada ne yapabilir?
Vallahi buranın manzarası güzel.
Ha, yani gelip buraya bir konteyner koyabilir. Yazın gelip şöyle bir temiz hava, güzel bir manzara izleyebilir.
Evet, evet, evet. Evet, evet, evet.
Değil mi?
Evet, evet.
Tamamen hobi amaçlı.
Evet.
Ticari değil, kafa dinleme, temiz hava alma.
Evet. Evet.
İşte bir yol sıkıntısı var. Yol çok bozuk, taşlı bir yol. Efendim 200 metre yürümek lazım.
Ha, var burada.
Yukarıdan da var ama oradan da yine araba girmez.
Tabii. Evet, evet. Evet, tamir etmeyince tabii.
Yani ha, onu bilerek alın. Evet.
Tabii, tabii, tabii.
Burası Gönen'e 12 kilometre yakın. Değil mi?
11, 11 aslında.
11 kilometre.
Ha, evet, evet, evet.
Hadi senin hatırını kırmayalım. Bir kilometre daha.
Evet. 10.
<laughs> Sen çünkü sık sık gelip gidiyorsundur. Kilometreye bakıyorsundur, değil mi?
Bakıyorum, bakıyorum, bakıyorum.
Evet.
Aynen, evet.
Evet.
Tamam bak.
Şimdi burayı Hayri abi satıyor. Burayı ilk arayan alır diyoruz, değil mi?
İnşallah, inşallah.
Para lazım.
İnşallah para lazım. Evet.
Ne yapacağım parayı?
<laughs> Vallahi para <laughs> para istemem ama ben para her lazım.
<laughs> Yani. Değil mi? Para lazımmış. Burayı satıyor.
Evet.
Evet. Sizi Gönen'e, ofisimize bekliyoruz. Biz Gönen'deyiz. YouTube'dan bizi takip etmeye devam edin. Evet. Tarlamızı şöyle son kez bir şöyle bir gösterelim sınırlarını. Evet. Bakın buradaki ağaçlar oraya kadar sınır. Buradan dönüyor. Bakın burada da zaten etrafı çevrili. Bu şekilde. Buradan dönüyor. <clears throat> Buradan dönüyor. Girdiğimiz nokta burası. Kapısı burası. Bakın yol aşağıda kalıyor. Yol kısmı. Evet.
Evet, evet.
Buradan da aşağı kadar gidiyor. Tam hafif kareye benziyor şekli.
Evet.
Şöyle bir gösterelim son kez. Ondan sonra sonlandıralım. Evet, bugünlük bu kadar diyelim.
Zaten kare şeklinde bu.
Evet.